Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmalarımız devam ediyor. Birinci sorumuz, iç direnci önemsiz özdeş üreteç ve özdeş lambalarla ile şekildeki devre kurulmuştur. Buna göre X, Y ve Z lambaların parlaklıkları, parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu üreteçlerimiz paralel bağlı. Paralel bağlıdan bir tane alırsınız. O zaman bunun üstündeki potansiyel V. Bunlar seri ve düzgün bağlanmış özdeş oldukları için V'ye V, iki V, bunlar özdeş, o zaman V, V diye paylaşırlar. Burası da V, bunlar paralel olduğu için V, V, V diye alırlar. Lambaların parlaklığını arkadaşlar ya I kare çarpı R'den ya da V kare bölü R'den ya da V çarpı i'den bulursunuz. Biz bundan bulacağız çünkü potansiyelleri ayarladım. X'in üzerindeki parlaklık, buraya bakıyorum. Üstünde potansiyel V, V'nin karesi bölü özdeş oldukları için dirençleri R. Y'ye bakıyorum, P'ye. Onun üzerindeki potansiyel de V arkadaşlar. V kare bölü R. Z'ye bakıyorum. Z'nin üzerindeki potansiyel de V. O zaman P Z eşittir V kare bölü R'den. Hepsi aynı olduğu için P X eşittir P Y. O da eşittir P Z olur. İkinci sorumuz. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde X anahtarı açıkken ideal ampermetre üzerinden üç amper akım geçmektedir. Buna göre X anahtarı kapatıldığında ampermetre üzerinden kaç amper geçer? Arkadaşlar üreticinin potansiyeline V derseniz artıdan akım çıkar. yedinin üzerinden üçün üzerinden devam etti. Eksiye ulaştı. O zaman önce bu yedi ile üçümüz birbirine nasıl bağlı bunlar? Seri bağlı. Aynı akım geçiyor. O zaman R eş eşittir. Seri bağlılarda toplama işlemi yaparsınız. on ohmluk akım eder. Ohm yasası I çarpı R idi. Vırdan ve üretici bulacağız. Akımımız ampermetre üçü gösteriyor. Burası da on. Buradan otuz voltluk potansiyel elde ederiz. Demek ki bataryamız otuz voltmuş. Şimdi bunu kapattığınız zaman arkadaşlar bununla şu yukarısı paralel olur. Buraya K, buraya L derseniz bununla bunu topladığınız zaman burası on, buna paralel. O zaman R eşimiz paralellerde çarpımları bölü toplamları on çarpı on beş bölü on artı on beş. on çarpı on beş bölü yirmi beş. Her iki tarafı burayı beşe böldüm. Burayı da beşe böldüm. Burayı beşe, burayı beşe böldüm. iki. O zaman R eşimiz ne oldu arkadaşlar? on oldu. Peki V eşittir I çarpı R eş. V eşittir İ'miz bizden istenen ampermetre kaçı gösterir? R eşimiz ondu arkadaşlar.
Burası da otuz eşittir I çarpı ondan. Buradan i'niz üç ampere gösterir ampermetre. Üçüncü sorumuz. İç direnci önemsiz üreteç ampermetre voltmetre ile kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler kaçtır? Arkadaşlar akımımız buradan geldi. Akımımız buradan geldi. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan gider. Şimdi isterseniz şöyle diyebilirsiniz. Hocam ben buraya K der isem burası L'ye L. O zaman burası da dikkat edin, bataryamızın şu uçları da K L. Yani bununla şununla şu kısım paralel, şu kısım da paralel. Yani burası yirmi dört. O zaman şurası arkadaşlar kaç geçiyor buraya? Ben buraya I bir diyeyim. Buraya I iki diyeyim. O zaman yukarısı için V eşittir I bir çarpı R eş. R eşimiz beş ile üçümüz R eş arkadaşlar beş ile üç seri bağlı olduğu için buraya sekiz dedim. O zaman yirmi dört eşittir I bir çarpı sekiz. I biriniz arkadaşlar üç amper olur. Demek ki buradan üç amper geliyor. üç amper gelip buradan geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burası I çarpı R'yi ölçer. Üzerinden üç geçiyor. Direnciniz de üç. Burası dokuz volt olur. Aşağı tarafında arkadaşlar bu sefer şurası da yirmi dört. Peki burada ne var arkadaşlar? Burada iki tane paralelimiz var. Oranın R eşine gelir. İsterseniz direkt altı bölü ikiden üç gelir arkadaşlar. Ohm yasası V eşittir I çarpı R eş. Oranın potansiyeli de yirmi dört eşittir akımımız I iki çarpı üç. I iki, I ikiniz burada sekiz amper gelir. Burası sekiz amper arkadaşlar. Dirençler eşit. Bunun yarısı buradan, yarısı buradan gidecek. O zaman dörde demek ki ampermetre dördü gösterir. Dördüncü sorumuz. İç direnci önemsiz üreteç, ideal ampermetre, ideal voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Şekildeki devrede ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler nedir? Arkadaşlar akım artıdan gelir. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan, bir kısmı buradan tekrar birleşip bu şekilde gider. Önce bu devrenin R eşini bulalım. Şununla bu arkadaşlar paralel. Buradan buna R eş bir diyelim. O zaman R eş bir Paralel çarpımları bölü toplamları altı çarpı üç altı artı üç. R eş bir o da eşittir on sekiz bölü dokuzdan buradan iki gelir arkadaşlar. O bulduğunuz sonuç R eş bir ile beşimiz seri, ona da R eş iki diyelim. O da eşittir beş artı iki, o da eşittir yedi ohm. Şimdi Ohm yasası veri yazıyorum. V eşittir I çarpı R eş iki arkadaşlar. Burada kırk ikimiz var. Ana kol akıma ben buna I demişim. I çarpı yedi. I eşittir altı amper buradan gelir. Burası altı amper arkadaşlar. Bu altı amper şuranın ikisinin potansiyelleri eşit olacak. Bunu öyle bir ayıracaksınız ki buraya iki amper diyeceksiniz. Buraya dört amper diyeceksiniz. Toplamları size altıyı vermeli. Ondan sonra bununla bunun çarpımı, şunu çarptığım zaman on iki volt. Bunun çarpımı on iki volt. Çünkü paralel bağlı dirençlerin potansiyelleri eşit olacak. O zaman doğru paylaşmışız. Bu dört, bu iki buradan topladı. Tekrar altı amper buradan geçti. Ohm yasası burası I çarpı R'yi ölçüyor. V eşittir akımı altı çarpı beşten V eşittir otuz voltu gösterir. Beşinci soru. Direnç değerleri verilen şekildeki devre parçasında A B uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar devre biraz karışık gibi duruyor. O zaman bir telin gelip en az ikiye tele ayrılan yerleri işaretliyorum. Sonra uç noktalardan başlayarak isim veriyorum. Burada A var. Direnç olmadığı için burası A. A başka bir yere gitmez. B de buraya gelmez. Buraya C dedim arkadaşlar. Buraya D dedim. Devreyi yeniden çiziyorum. Burası A. Arkadaşlar uç noktalar dışarıda kalacak şekilde B burası. Sonra siz buradan D noktasına, bir de arada bir tane de C noktamız var. Onu da böyle işaretledim. Şimdi A'dan çık D'ye git. Şurada görünen bir serilik var arkadaşlar. Bunu direkt topluyorum. altı artı altıdan burası direkt on iki. Bu A D oluyor. Bu da A D. O zaman A'dan çık. Bir on iki yap. Bir de diğer aşağıda altımız var. Yani bir on iki, bir altı. Şununla şunlar gitti.
Sonra D'den çık C'ye git arkadaşlar. D'den çıktım C'ye gittim. Burada iki var. Bu iki de geldi. Sonra C'den B'ye bir tane üçümüz var. Onu da işaretledim. Bu gitti. Bana diyor ki A'dan çık C'ye git. A'dan çıktım. C'ye gittim. O da üç arkadaşlar. Devremiz şimdi daha net, daha güzel oldu. Şurada görünen bir paralellik var. Hemen bunların çarpımları on iki çarpı altı bölü on iki artı altı. on iki çarpı altı bölü on sekiz. altıya böldüm üç. Buradan dört gelir arkadaşlar. Demek ki burada bir dördümüz var. Burada bağıran bu dört ile bu iki bağırıyor bir seriyiz diye dört artı iki eşittir altı olur. Sonra bu bulduğumuz altı ile aşağıdaki bu A C A C arası olduğu için bura paralel. Paralelde çarpımları bölü toplamları üç artı altı on sekiz bölü dokuzdan iki olur. Bu bulduğumuz iki ile bu da seri. O zaman devrenin R eşi iki artı üçten beş ohm'a gider. Altıncı soru. Birbiriyle karışmayan sıvılar bir U borusu içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre X, Y ve Z noktalarında sıvı basınçları P X, P Y ve P Z arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar Z noktası en altta olduğu için en büyük Z'dir. Ancak X ile Y'yi öz kütlelerini bilmeden kıyaslayamazsınız. Burası D bir, burası D iki. Aynı düzeyde altında tek tip sıvı olacak şekilde böyle kestiğiniz zaman noktalardaki basınçlar eşittir. Yani buradaki basınca ben P bir, buradaki basınca P iki der isem P bir eşittir P iki olmalı. Peki P birin kaynağı ne arkadaşlar? üç tane H çarpı D bir çarpı G artı buna da D üç diyeyim çünkü bu da işin içinde. H çarpı D üç eşit olmalı arkadaşlar. P iki, P ikinin kaynağı ne? üç H çarpı D iki çarpı G. O zaman herkeste H'lar var, H'lar gitsin. Herkeste G'ler var. Burada da G var. G'ler de gitsin. üç tane D bir artı D üç eşittir üç tane D iki. Peki hepsini üçe bölerseniz buradan şu yorum gelir mi arkadaşlar? üçe böldüm, üçe böldüm, üçe böldüm. O zaman sizin D ikiniz D bir artı D üçün üçte birini ekleyeceksiniz değil mi? Yani D iki büyüktür D bir arkadaşlar.
Peki D büyük ise ben buradan X'in P X'i söylediğim zaman H çarpı D bir çarpı G. Y için söylediğim zaman P Y. O da H çarpı D iki çarpı G. E biz D ikinin daha büyük, geri kalan hepsi aynı. D iki daha büyük olduğu için P Y P X'ten büyüktür. Zaten Z noktası, Z noktasının basıncını yazarsanız H D üç yazacaksınız, G artı üç tane H çarpı D iki çarpı G de yazacaksınız. Yani Z noktası hepsinden büyüktür. O zaman cevabımız P Z büyüktür P Y, o da büyüktür P X olmalıdır. Yedinci soru. Yatay zemin üzerinde duran otuz Newton ağırlığındaki özdeş K, L, M cismin yatay zemine uyguladıkları basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M'dir. Cisimlerin taban alanları iki metrekare olduklarına göre P X, P Y ve P Z, P M basınçları kaç Pascal olur? Arkadaşlar basınç G bölü S'ten bulunur. P K için P K eşittir ağırlığı arkadaşlar G bölü taban. Ağırlığı arkadaşlar otuz, metrekaresi iki metrekare. Burası on beş Pascal olur. L'ye bakıyorsunuz. Ağırlığım da aşağı doğru otuz Newton. Bir de yukarıda kuvvet sıkıştırıyor. O zaman P L'yi otuz artı on bölü taban iki metrekare. Burası kırk bölü ikiden o da yirmi Pascal'a gider. P M arkadaşlar aşağı doğru otuz Newton'unuz bastırıyor. Yukarıya doğru çekiyorsunuz. O zaman bunu yazarken otuz eksi on bölü iki, o da yirmi bölü ikiden arkadaşlar on Pascal'a gider. Sekizinci soru. Eşit hacim bölmeli K cismi X sıvısında şekil birdeki gibi K cismi üzerine L cismi konulduğunda şekil ikideki gibi dengede kalıyor. K cismin kütlesi yirmi kilogram olduğuna göre L cisminin kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar bunlar yüzen cisimler. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. O zaman bunlar eşit bölmeli olduğuna göre K cisminin aşağı doğru bir ağırlığı G K, yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti var. Bunlar birbirine eşit olmalı. O zaman G K F K eşittir G K. Hacim ve batan ve batanım iki V çarpı D X çarpı G kaldırma kuvvetimiz eşittir M G.
O zaman iki V çarpı D X çarpı G eşittir. K cisminin arkadaşlar yirmi kilogram. yirmi çarpı çekim ivmesi G. Bu burada kalsın. Bunu gördüğüm yere bunu yazacağım arkadaşlar. Ya da bir adım daha gidelim. Bununla arkadaşlar bunu sadeleştirdiğim zaman V D X G gördüğümüz yere on tane G yazacağız. İkinci durumda kaldırma kuvveti, yukarıya doğru bir kaldırma kuvvetimiz var. Bu kaldırma kuvveti hem G Y'nin ağırlığını hem de G K'nın ağırlığını karşılıyor. O zaman kaldırma kuvvetimiz şöyle yazarız. F kaldırma kuvveti G K artı G L arkadaşlar. Kaç tane bölme batmış? V, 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 V. beş tane V. beş V çarpı yine X sıvısı D X çarpı G eşittir M K G artı M L G. Arkadaşlar V D G yerine şuraya, şurada bakın şu kısmına beş çarpı on G eşit olmalı. M K zaten bize vermişti K yirmi çarpı G artı M L çarpı G. Herkeste G'ler var arkadaşlar. G'ler gitsin. Burası elli eşittir yirmi artı M L. Buradan M L eşittir elli eksi yirmiden o da otuz kilograma gider. Dokuzuncu soru. X ve Y sıvıları bir boru U borusu borusunda şekildeki gibi dengelenmiştir. X sıvısının öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olduğuna göre Y sıvısının öz kütlesi kaçtır? Arkadaşlar böyle U borularından bir yerden kesiyorsunuz. Altında aynı sıvı olacak. Dikkat edin. Şu anda kestiğimiz çizginin altında X sıvısı. O zaman sıvılar basıncı iletir. Buradaki basınca ben P bir dersem sıvı alır. X sıvısı aynen buraya bildirir. Ona P iki. P birimiz de P ikimiz eşit olmalı. Peki P birin kaynağı ne arkadaşlar? Şurası yani H, o sıvı ne? X sıvısı D X çarpı G. Bu basınç P ikinin kaynağı ne? Yukarıda üç H şurası çarpı D Y çarpı G olmalı. Peki burada H'lar birbirini götürür. G'ler de birbirini götürür. O zaman D X eşittir üç tane D Y. X'in öz kütlesi kaçtı? üç. O zaman üç eşittir üç çarpı D Y'den her iki tarafı üçe bölerseniz arkadaşlar üçler gider. O zaman D Y eşittir bir gram bölü santimetre küp olur.
onuncu soru. dört H yüksekliğinden kaba iki H yüksekliğinden D ve iki D öz kütleli sıvılar şekildeki gibi doldurulmuştur. Kabın K ve L noktalarındaki sıvı basınçları P K ve P L ise P K bölü P oranı kaçtır? Arkadaşlar buradaki sıvının basıncı buradan geliyor. O zaman P K'mız eşittir H çarpı oradaki sıvı D çarpı G. Şuradaki L arkadaşlar şuranın hepsinden geliyor. O zaman yazarken dikkat edeceksiniz. Diyeceksiniz ki şundan iki H var. iki H çarpı D çarpı G artı şuradan da H'ımız var. H çarpı o iki D'den oluşuyor çarpı G. P K'mız arkadaşlar burası L düzelteyim. P L burası iki H D G artı burası da iki H D G. Dolayısıyla P L dört H D G olur. Soru bizden ne istiyor? Soru da P K'nın P L'ye oranı. P L. P K'mız arkadaşlar şurası H D G. P L'miz de dört H D G. H D G'ler birbirini götürür. O zaman yukarıda bir, aşağıda da dört. Cevap bir bölü dörde gider. on birinci soru. İçi sıvı dolu silindirik kaplar, kesit alanları S, iki S ve S olan sürtünmesiz ve ağırlıkları önemsiz pistonlarla kapatılarak üç F, dört F kuvvetleri ve G ağırlıklı yük ile şekildeki dengede tutuluyor. Buna göre G ağırlığı kaç F'tir? Arkadaşlar kestiğimiz bir yerde şöyle aynı altında aynı sıvı tipi olacak şekilde sıvılar basıncı iletir. Buradaki basınca P bir, buradaki basınca P iki, buradaki basınca P üç deriz. O zaman sıvılar basıncı ilettiğine göre tüm doğrultuda aynı büyüklükte iletir. O zaman P birin kaynağı ne arkadaşlar? üç F bölü S. Burada sadece hayır, burada sıvının da ağırlığı var. Sıvının öz kütlesine siz D derseniz orası dört F bölü iki S artı sıvı, sıvı da H D G. Eşit olmalı arkadaşlar. Şurada, şurada ne var? Hem G bölü S var hem de iki H D G var. Artı iki H D G olmalı. O zaman üç F bölü S eşit olmalı. dört F bölü iki S artı H D G eşit olmalı. G bölü S artı iki H D G.
Arkadaşlar buradan şu H D G'nin karşılığını söylemeniz lazım. Getirip burada yerine eşitleyelim. O zaman önce şu ikisinin arasındaki ilişkiden üç F bölü S eşittir dört F bölü iki S artı H D G. H D G'yi burada yalnız bıraksam burası üç F bölü S eksi dört F bölü iki S. Paydaları eşitliyorum. Çarpı iki çarpı iki. O zaman burası arkadaşlar buradan altı tane F'ten dört F'i çıkaracaksınız. Bölü tabanlarımız artı iki S. O zaman H D G gördüğümüz yere iki F bölü iki S yazabiliriz. Bu burada kalsın. Şimdi ikinci durum şu arkadaşlar. Getiriyorum. Bizden ağırlık isteniyor. Ağırlıkla getiriyorum. Şunu eşitliyorum. üç tane F bölü S eşittir arkadaşlar. G bölü S artı iki H D G değil miydi? Evet. H D G gördüğümüz yere bunu yazacağız. O zaman buradan şöyle yazarsınız. üç tane F bölü S artı G bölü S artı iki. iki gördüğünüz yere de iki F bölü iki S yazarsınız. Tamam. Buradan arkadaşlar şu iki ile bu iki gitti. G bölü S'i yalnız bırakıyorum. Burada üç F bölü S iki F bölü S çıkarırsınız. Paydalar aynı. O zaman üçten iki çıkarsa F bölü S. S'ler de birbirini götürür. O zaman G bir F'e eşit olur deriz. on ikinci soru. Şekildeki özdeş kaplarla sırasıyla iki H, üç H yüksekliğinde X, Y sıvıları vardır. X sıvısının kap tabana uyguladığı basınç P X. Burası P X arkadaşlar. Y sıvısının kap tabana uyguladığı basınç P Y. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinin iki katına eşit ise ben buraya D, buraya iki D dersem P X bölü P Y oranı nedir? O zaman P X dediğiniz şey arkadaşlar iki H çarpı iki D çarpı G değil mi? P X eşittir dört H D G. Y'ye bakıyorum. P Y eşittir yükseklik üç H çarpı öz kütle D çarpı G. P Y'miz de üç H D G olur. Soru bunların oranını istiyor. P X bölü P Y oranı. P X'imiz arkadaşlar dört H D G. P Y'miz de üç H D G. O zaman H D G'ler birbirini götürürse cevabımız dört bölü üçe gider.